Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde bir hatamız var. Bu hatayı nasıl çözebiliriz onu göstereceğim. İlk olarak üç tane programımız var. Bunları sırasıyla çalıştıracağız. Daha sonra bilgisayarda yeniden başlatacağız. Birinci program bu. Bunu kabul edip yüklüyoruz. Daha sonra ikinci program bu. Bunu da kabul edip yüklüyoruz. Üçüncü program da bu. Bunu da kabul edip yüklüyoruz. Yükledikten sonra da dediğim gibi bilgisayarı yeniden çalıştırıp e, kapatıp başlatacağız. Kapatıp başlattıktan sonra eğer yine aynı hatayı alıyorsak son olarak D L L dosyamız var. Ben bunu arşivden çıkardım. Bu D L L dosyasını eğer bilgisayarınız otuz iki bit ise yerel diskçe Windows System otuz iki atıyoruz. Eğer bilgisayarınız altmış dört bit ise yerel diskçe Windows S Y S WoW altmış dört'e atıyoruz. Ben bunları yüklemedim arkadaşlar, çok uzun olur diye. Bu dosyaları linkini size vereceğim, indirebilirsiniz. Sorunun çözümü bu kadar. Herkese kolay gelsin.